Herkese selamlar. Daha önce başlattığımız video serisini Udemy ve Scalping eğitimlerimizi İngilizceye çevirdiğimiz için ara vermek zorunda kalmıştık. Bu video serisi bileşik kazancın gücü ve scalpingle finansal özgürlüğün olabildiğini sizlere göstermek ve scalping öğrencilerimizin Telegram botlarını kullanırken göz alışkanlıklarını geliştirmesi için hazırlandı. Bileşik kazancın gücünü kullanarak günde sermayesini %1 arttıran bir scalper aylık %30 kazanır. Düzenli olarak sistemli şekilde gidildiğinde 500 dolarla başlayan bir oyuncu bu tablodaki gibi adım adım 50 bin dolara kadar ilerler. Sonrasında teknik olarak 1 milyon dolara olan yolculuğu başlar. 50 bin dolar aşamasını geçen ve bir günde 300-500 dolar arasında kazanan öğrencilerimiz artmakta. Bu video serisinde dikkat çekmek istediğimiz konu sermaye ve psikoloji yönetimidir. Sizler dilediğiniz tekniği kullanabilirsiniz ama sermaye yönetimi yapmazsanız bu işi başaramazsınız. YouTube'da bu videoyu izliyorsanız futures borsalarda bir stratejiniz yok demektir. Finansal özgürlüğünüz için sizlere yardımcı olacağız. Bu video serisinde 500 dolar sermaye ile başlayacağım. Sermayemin %2'sini, bazen de %4'ünü kullanarak sistemin nasıl çalıştığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Bazı özel bölümlerde kendi işlemlerimden örnekler de göstereceğim. Tekniği öğrendikten sonra sermayenizin 500 dolar olmasıyla 50 bin dolar olması arasında bir fark olmadığını bu video serisinde göreceksiniz. Unutmayın, önceliğiniz hemen zengin olmak olmamalı. Bileşik kazancın gücüyle nasıl ticaret yapılması gerektiğini adım adım anlatacağım. Disiplinli ve sabırlı olunması gerektiğini söylememe gerek yok. Disiplin ve sabır yoksa kazanç yoktur. M1 botu iki ünlemli alarmlar bile verse günün en yükselen enlerinde short işlem aranmaz. Bu tür durumlarda short işleme girdiyseniz kesinlikle kaçın. Bir coin günün en yükseleni ise hacim var demektir. Bu durumlarda 5 dakikalık stokastik RSI takibiyle long işlem aranabilir. Sermayemin %2'si ve 10x kaldıraçla işleme giriyorum.
Masters of strategy in every play. Trader Club's legacy we display. Bots as allies, charts in hand, strategic minds every day. Funding rates we understand. FR guides at our command. Precision in every trade, in strategies embrace. We've made masters, masters of strategy in every play. Trader Club's legacy we display. Bots as allies, charts in hand, strategies mapped across the land.
İşlemlerimizi mutlaka kasa defterine yazalım. Disiplin için bu önemlidir. Gün içinde binlerce fırsat var. Sermayenin %2'siyle ilerlendiğinde günde 3-4 tane işlem sizi hedefinize götürecektir. Günün ikinci işlemindeyiz. M1 botu kırmızı alarm verdiğinde analize bakmamız gerekli. Pent'le coin için gelen alarmda 5 dakikalık grafikte Linreg çizgisini taşmış ve Nadaraya Watson'dan tepki alacağını görebiliyoruz. Ayrıca 1 saatlik grafikte mavilim W desteğinde olduğu da görünüyor. Bu hızlı bir long işlem olacaktır. Scalping'de çok fazla beklenmez. Isırın ve kaçın.
Minute by minute, we take the chance. In the market's dance, we find our stance. With every trade, our dreams align. In the scalping world, we make our sign. We've learned the skills, we found our way. In the market's light, we'll never sway. With Trader Club, we stand so tall. In the trading game, we win the fight. Minute by minute, we climb the peak. Financial freedom, the future we seek. Trader Club's light, our guiding flame. Through the highs and through the lows, we navigate as the market flows. With each alert, we act so fast. In the scalping world, our success will last.
Yine bir kırmızı alarm geldi fakat analiz için hemen acele etmiyorum. Bu alarm az önceki alarm gibi görünse de 5 dakikalık grafikte stokastik dönüş yönünde değil. Bir önceki işlemin grafiğini tekrar inceleyin. Ayrıca 4 saatlik mum kapanışları pivot özelliği taşır. Yani coin saat 19 kapanışına kadar düşüş eğiliminde olabilir. Bu işlem 1 saatlik grafikte SR indikatörüne kadar short işlem verecektir.
Put to strategy, what plans unfold. Trader Club, where tactics are bold. With a foreign M1, decisions clear. Scalping prowess, our sphere. Go to strategy through every trade. Trader Club's legacy displayed. Bots and signals, our trusted guide. In every market we ride. Ooh, ooh, ooh. Ooh, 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 ooh.
İşlemlerimizi kasa defterine yazarak bot takibine devam ediyoruz. Saat 19 mum kapanışından sonra bir önceki işlem gibi bunun yönünün de aşağı olacağı net görünüyor. Bunun gibi binlerce alarm geliyor. Bu anlattıklarımı M1 botundan sonra bol pratik yaparak anlayabilirsiniz.
On the path of insight, where knowledge reigns. Path of insight, clear and true, clear and true. Trader Club's journey for the few, for the few. In the world of risk and gain, in gain, insight leads without disdain. At Trader Club, insight prevails. In every market our sales, path of insight we embrace. In every trade we trace.
Kasa defteri alışkanlığını geliştirin. Her işlemden sonra bu defteri mutlaka doldurun. Sizler de kripto para ticareti yaparak finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız eğitimlerimize katılabilirsiniz. Ticareti öğrenmek için önce Udemy eğitimine katılmalısınız. Açıklamalar kısmına 100 kişilik ücretsiz kupon kodu koyduk. O eğitime katılmalısınız. Udemy eğitiminden sonra dünyada ilk ve tek olan scalping eğitimine %100 para iade garantili olarak katılabilirsiniz.